Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 7 Kasım 2024 günlerden Perşembe. Altındağ Beşikkaya mahallesindeyiz arkadaşlar. Güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz. Birazdan montajımızı da çekeceğiz. Kombimizin içine su vermeden önce darbeli kompresörlü makine ile petek temizliği yapıyoruz. Arkadaşlar eğer ki sıfır kombi taktırıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle darbeli kompresörlü makine ile petek temizliği yaptırmalısınız. Çünkü bu tesisattaki tortu çamur görüyorsunuz, bakın tortu çamur arkadaşlar. Yeni kombimizin içine girdiğinde pompasını bozuyor, kazanını tıkıyor, plaka eşanjörünü tıkıyor. Ondan dolayı da kombimiz garanti kapsam dışı kalıyor. Hangi marka kombi olursa olsun. O yüzden dünyanın neresinde olursanız olun arkadaşlar bu petek temizliğini yaptırmalısınız. Kombinizi uzun ömürlü olmasını istiyorsanız, yıllardır kullanmak istiyorsanız, az fatura ödemek istiyorsanız, yani iyi ısınmak istiyorsanız bu temizlik kesinlikle yapılmalı. Diyelim ki kombi taktırdınız, petek temizliğini yaptırmadınız, unuttunuz. Peteklerin üstü ısınıp altı ısınmıyorsa kesinlikle ve kesinlikle tesisattaki tortu çamur dönüşteki şu filtremizi tıkıyor. Ondan dolayı da arkadaşlar ısınamıyorsunuz. İki kat fazla fatura ödüyorsunuz. Burası dediğim gibi Beşikkaya Mahallesi. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi, petek temizleme işi kesinlikle bizim işimiz. Dediğim gibi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.